Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ninja olacağız. Oyun kasıyor. Ya bana ne bu oyunda, ben bunu oynamak istemiyorum. Biz çık. Bunu oynayacağız. Neyse, oyunumuza başlayalım. Bir şey de alabiliriz buradan. Biraz kasıyor. Ama hadi bekle, seni mi bekleyeceğiz? Yok, bir şey almayalım. Git oğlum buradan. Bir. Bu kamera olsaydı gözükürdüm. Ama kamera değil. Taramalı tüfek. Şuradan gitsem. Şu ninja biraz sıkıntılı. Hop. Hop. Ba açalım. Oğlum senin yüzünden gözüküyordum. Hoppa, bak böyle hareketi var. Oha lan. Gel lan. Neyse. Evet, geldik. Ve reklam çıktı. Tahmin etmiştim. Horse Stick War Legacy videosunu da çekebilirim. İstiyorsanız. Çılgında bitiririz o oyunu. O oyunu diyorum. Turnuvayı. Oyunu bitiremem. Ben zaten oyunu zorda zor bitirdim. Zorda zor bitirdim. Çok mantıklı bir cümle oldu. Koş koş koş. Şunu kapat. Öyle lan. Bunu kim kapattı? İşte arkam. Kamera mı bu? Değilmiş. Kamera olsaydı gözüküyordu. Ha bak şöyle bir şey var bak. Bunu bir vuruyorum. İkinci canı var bak. Cesedi gördü, hemen alarmları açtı şerefsiz. Oğlum taramalı tüfekmiş bu. Oğlum her şey battı ya. Oğlum oyun çok kasıyor. Oynayamıyorum. Arkadaşlar benim Stick War Legends sonsuz ölülerin bug'a girmiş. Vallahi. Bak oyunda her şey sıfır seviye. Üstelik ee, güç puanı verme yerinde şey oluyor. Sadece madenci ve Swordrat bir de kaleye verebiliyoruz. Diğerlerine veremiyoruz. Ve çok zorlaştı.
Bıraktığımız gibi duruyor. Bir de ben birkaç sildim bunu. Bir şeyler yaptım. Bir hileli yükledim. Hileli yükledim. Ondan da olabilir yani. Uzun süredir oynamıyorum. Ben onda yüz geceler falan geldim. Fakat oynamıyorum. Çünkü çok zorlar. Belki sıfırlarım. Belki ölene kadar şey yaparım. Savaşırım savaşırım. E, öldüğümde de tekrar en baştan başlarız. Fakat Kayrider Mayrider basmam ya. Hadi basarım. Burada benim vardı. Aa, varmış. Bir tane daha varmış. Bakayım. Bir tane daha var. <laughs> Bir tane daha mı var lan? Ha, yokmuş başka. Ee, şimdi biz bunu nasıl yapacağız? Ya buradaymış lan, ben görmemişim. Gel buraya. Uf, keşke taramalı tüfek olmasaydı bunlar. Kamera olsaydı gözükürdüm valla. Double kill yaparız. Aa, şimdi boss var. Yarıda boss geliyor. Ondan sonra da boss geliyor. Nasıl oldu saniye? Tahmin ettiğim için iki kere üç kere aç kapı aç kapı yapmak istemedim. Oğlum hadi ya. İki saat bunları mı bekleyeceğiz? Bizim acelemiz var. Ne ninja oluyoruz. Aa, kamera. Arkadaşlar ben malım galiba. Gözüküyorum kalem. Kalemlere. Ya bak yine gözüküyorum. Lan oğlum. Oğlum kaçamıyorum. Ha, kaçamam. Bug'a girdi oyun. Oyun, bug, oyun bug'a girdi ya. Oyun bug'a girdi. Benim suçum yok arkadaşlar. Ben hareket edemiyorum. Bu oldu video. Acaba başka bir oyuna mı girsek? Bence başka bir oyuna girelim. Oyun çok kasıyor. Neyse ben oyunu seçeyim. Karar verdim. Stick War Legends'a girdim ben de. Oo, girdik. yirmi bir saat kalmış. Ben de iki saat kaldı sandım. Kristal daha yeni açtım. Al ne diyor? Sonsuz ölüler diyor. Oraya göstereyim. Da yanı filan diyoruz. Bunu yeneriz. Sonra belki sonsuz ölüler oynarız.
Oha, bayağı öldürmüşüm. Orada da today bilmem ne diyor. Yeni oyun mu desek? Yok ya, ben ölene kadar idare edeceğim. Neyse burada şey yaparız. Sonra belki buradan oynarız. Valla ben oynuyorum buradan. Sıkılıyorum, orada oynuyorum. Neyse çılgındayız. Şimdi tekrar göstereyim. Yarı finallerdeyiz ve çılgın. Evet, tüfek gibi bir şey anladım. Altın hücum. İki takımlarda on dört madenci tonlu altında bilmem bir şeyler diyor. Tamam, o zaman Swordrat'ın kılıcını hadi azıcık da kaskına verelim. Burada ben kemik kostümü tercih ediyorum. Çünkü e, çılgın ve çılgın çılgın olduğu için şey basalım. Daha çok Swordrat, daha çok kolay şey öldürelim ki daha çok zombimiz olsun. Yani ben işimi garanti almak için. Orada size bir şey göstereceğim. Kostümlerde bu bu var. Vampir ve lav. Ben lavı kullanmam. Şu arada bir kullanıyorum. Aa, ben nasıl unuturum? Bas bas bas. Ya şimdi oyun mu kasıyor lan? Bak bunlar bir tanesi motor basmış ya. Kaçın kaçın. Tamam şimdi. Crazy J'yi yenmiştik sadece madenciyle. O geldi aklıma. Öldük. Lan öldük ya. Berbat başladık. Berbat başladık. Berbat başladık. Şu zombiler yüzünden. Bir tane madenci üstüne zıplasam rahatlayacağım yemin ederim. Oğlum zıplayamıyorum. Bende mi hata var yoksa oyunda mı? Heh, rahatladım. Fakat ölmedi, rahatlayamadım. Ama, ama burada şimdi kemik kostümü bir çöp oldu kemik kostümü. Artık bir işe arama, bir işe yaramaz ki zaten bunlar ölünce daha zombi oluyor. Bizim tarafımızda olmuyor. Ay, berbat başladık ya. Bir tanesine atlasam berbat başladık. Özellikle şu zombiler kanser edici. Berbat başladık ya. Kemik kostümü olsaydı Sword'da kemik kostümü olsa. Aa, niye vahşi giydirmedik? Valla kemik kostümü olsa diyecektim ama vahşi de var. Niye vahşi giydirmedik? Vahşi vardı Swordrat'ın. Ben niye akıl edemedim ki? Bu zombi şeyi biliyorum. Hatta Kayraydır çağıracak bu. Bunu, onu bile biliyorum ben. Nereden biliyorum sormayın. Çünkü ben de nereden bildiğimi hatırlamıyorum. Büyücü dayı gücü. Büyücü dayı deyince aklıma Alperen geliyor. Şey Alperen ama Exo Alperen. Bizim sınıfta da bir tane Alperen var. Geç siz nasıl sanacaksınız ki? Benim okulda mı okuyorsunuz? O sırada benim okulda okuyan takipçiler. Bursa'da yaşıyorum bu arada, haberiniz olsun. Bursa'dan selamlar.
Başlattım mı? Ha, başlatmış. Videoyu başlatmasaydım çok kırılırdım şu an. Abi şu an kemik kostüm bir bir alakası bir şey kalmadı ki. Yani. Yani sonuçta zombi yapamıyoruz, bir şey yapamıyoruz. Bir çöp artık kemik kostümü. Oha! Ee, kaçın. Bana bir tane de madenci var. Vallahi geliyor. Hızlı kaçın için olmadı. Anlamış. Hadi. Ay ben demiştim ama. Bir işe yaramadı dedi demiştim. Gücü geldi bir tane, onu kullanayım. Ben yerine bot kullansam daha iyi. Geliyorlar. Minyonla saldırın. En azından ölenleri, ölen zombileri zombi yapabiliyoruz. Ölen zombileri zombi yapıyoruz. Kaçın kaçın. Madenciler hasar verecek bunlar. Suçlu biz olacağız. Hı, saldırın şunları, saldır saldır saldır. Geliyor. Saldırın. Şuna da ilgilenin. Aklıma şey geldi. Goril dokundu. Ne alakaysa. Yaklaşamazsınız bana. Minyonlar beni koruyun. Ya minyon deyince aklıma çılgın hırsız geliyor ya. Bugün izledim de ondan galiba. İzledik sabah. Hatta birinci bölümün için, gerçi ikinciden başladık. İkinci bölümünü bile bitirmedik. Babamla. Babamla. Neden havalara girdiysem. Saldırın. Ee, zombi gücü. Ne diyek artık? Zombi gücü diyek. Aga be, yalnız yalnız ok atıyor. Tamam vurma oğlum, ben de insanım, sen de insansın. Sen kırmızısın ama. Biz siyahız. Hepimiz aynıyız. Hepimiz aynıyız, evet. Hepimiz aynıyız da bunlar zombi ama bunlar aynı değil. Bunlar aynı değil, ben gidiyorum ya. Sen bana sen yaşına ok atıyorsun şerefsiz. Ben senden büyüğüm. Ben on dokuz yaşındayım. Tabi oyunda on dokuz yaşındayım. Alperen'den çaldım o lafı da. <laughs> Gelme gelme. Heh, artık küçüklerle siz ilgilenin. Ay torunlarını ay ne kadar çok daha çok seviyorlarmış. Bak bak bana dalıyorlar. Şerefsizler. Hi zombi. <laughs> Aykut Elmas.
Lan saldırmayın o. Bak o cici. Cici bebek. O cici bebek. Daha ne saldırmayın lan. Ben öldüreceğim onu. Ben daha önemli. Hı. Hı. Vurdum. Vurdum. Gelin aslanlarım. Siz gidin. Siz gidin. Ben onların en iyi dedesiyim. Siz gidin. Siz kötü dedesiniz. Ben daha iyi dedeyim. Siz kötü dedesiniz. Kayraydır çağıracak. Geldi şerefsiz Kayraydır. Oğlum bir tane ondan bir tane ondan nasıl basıyor lan? Çünkü bu karenin özelliği e, bu bastığınız zombilerden iki tane çağırması. O sırada Kayrayder'ı da iki tane çağırıyordur. Yok, çağırmıyor ama. Bir kerelik satın alma. Hı, yanlışlıkla satın al tıkladım. Kod kullan diyor. Ya kod olsaydı? Kod olsaydı vallahi kullanırdım ben. Infinite Fund diyor. O bir dakika bir şey deneyeceğim. Google kodu deneyeceğim bir tane. Bir tane video izleyeceğim. Bir tane video izleyeceğim bir tane. Ben stick var hilelerine bakıyordum öyle. Yanlışlıkla bir tane kanala girdim. Bedava Google Play kodu diyordu. Abi büyücünün bir anlamı kaldı. Bas. Büyücüye ver. Fulle bunda. Hadi Suodat'ın kılıcını da fulle. İki tane bundan gerek kalanı full. Yıkıcı. Oo ablam havli. Havli ablam havlu. Onlar arkada havlarlar. Bu ablanın şeyi vardı. Spir Spartas'ın eski Golden Spartalı. Ben nasıl biliyorum ama. Ya ben de ikide bir ne havalara giriyorsam. Bazen havalara giriyorum nedense. Döndü. Ah, vurdular. Bak eski Golden. Biliyoruz tabii ki. Bu arada başkalarına kopya çektim. Yani normalde bilmiyordum ben. Yani eski Golden'ların öyle olduğunu bile bilmiyordum. Ama çok saldırmayın, çok saldırmayın. Bunlar şey yapıyor. Bu Kyrider ve Griffon basıyordu da ben bir kere buna saldırmıştım yine. Sadece Griffon çağırmıştım. Greyfurt. Griffon deyince Greyfurt gelen Sigma'lar. Sigma'la alakası yok. Benim öyle geliyor. Bir minute altın. Büyücü bas. Ya büyücü kraldır ya. Tabii oğlum büyücü kral. Oğlum büyücü kral diyorsun. Shadow Ratları öldürün.
Saldırın. Ee, geliyorlar. Ee, abi beni koruyun. Ne yapayım? Aklıma Mirza geldi. Çaycan geldi aklıma ya. Buradan ee, sınıf arkadaşım Yusuf bir, bu videoyu konuşamam. Bu videoyu izlerse ona buradan selam olsun. Yusuf'la tam bir Çaycan fanıyız ya. Çaycan fanı. Çaycan fanıyız oğlum Yusuf'la. Kankiyiz biz Yusuf'la. Helal olsun lan Yusuf geldi. Kaçın! Lan öldürmeyin lan! Şerefsizler öldürdünüz ha. Öldürmeyin dedik o kadar değil mi? Diretme a special bise for, for you. İngilizce öğretmeni bu şeyi görse, İngilizce konuşmamı görse kesinlikle beni ayakta alkışlardı. Kesinlikle. Yani az, az İngilizce biliyorum. Azıcık da Duolingo'dan ders alıyor. Fakat o da basit şeyleri öğretiyor. Yok çayı öğretiyor. Ülkelerin isimlerini öğretiyor. Aslında biz okulda öğrenmedik de ben bazılarını biliyorum. Meksiko, London. Yani Londra. Londra bir ülke mi? Şehir galiba. Neyse. London bilmem ne. Fish bilmem stop and A S on your U. Bak sadece şey basıyor. Sadece şey basıyor. Normalde bunun yanında Kyrider da olması gerekiyordu. Yalnız biliyorum ama. Ben niye ikide bir havalara giriyorum ya? Adam golden basmış ya. Ama eski golden ama. Ama eski. Şu an burada oyun kasıyor gibi. Lan bir kaçın. Lan yaşlı dayıya vuruyorsunuz ya şerefsizler. Püh gençlik bitmiş. Oğlum ne vuruyorsun lan? Ha bu Grayven'ı öldürmek zorunda değiliz ama şu savunmaya geçsek öldürmek zorunda olmayacağız zaten. Eee, tekmek atacak. Tekmek atacak. Ekmek atacak geldi. Tung tung sahur kaç. Abi bana vuracaktı. Saldır lan şuna. Arkasında. Ama sıkamadım ya. Arkasına geçeceğim de arkada büyücüler var. Bana geçiyor. Arkada benim akrabalarım var. Kaçın kaçın kaçın. Bay bay. Sinir.
Bir sürü minyon yere yattı ya. Oğlum ölüyor büyücüler. Büyücüler ölüyor, yardım edin. Büyücü ölümüne hayır. Büyücü ölümüne hayır. Ya bu böyle bitmez ki vallahi. Ha, arkasına tekme attı. Allah! Allah senden razı olsun Griffon. Arkaya tekme attı. Oğlum Archnos Fire mı basıyorsun bir de şerefsiz. Tamam ben büyücü dayıları koruyorum. Önüme geçiyorum ya. Aa, bir tane büyücü dayı öldü. Hepsi öldü. Evet. Malız kaçın. Kaçın büyücü dayılar geliyorlar. Geliyorlar lan. Gelmeyin abi. Abi biz suçsuzum. Okçuları olmasa dalacağım vallahi. Şuraya gelsenize. Oğlum adamın grevunu var ya. Bizden bassak. Basarım aslında. Hadi bir tane Archnos Fire. Belki isabet eder. Yani isabet etse ne olacak? Meriç var arkada. Oğlum ama bu ölmez ki böyle. Abi arkada Meriç var. Fark ettiyseniz arkada mericiler var ve bu mericiler sürekli cam bastıkları için e bunların ölmesi de imkansız oluyor. Aa, şu olsa şu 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 yaşlı ölümüne evet. Fakat bizim ordu dışında. Kaçın. Aa ölecek. Ölür bu böyle. Tamam tamam tamam. Tamam büyücü vuramıyor zaten. Tamam bana hedef al. Sen beni hedef almadın. Sen saldırın şuna. Şu arkadan sıkın. Bak, arkadan daha çok hasar alıyor. Anladınız mı? Bunlara bir büyücülük dersi öğretmek lazım. Abi saldırın şu Griffon'u yenelim. Vallahi başka bir şey istemiyorum. Öldü. Kolaydı. O sırada kolaydı deyip zor, zor olan o maç. Ölüyor. Ben halay çekmeye gidiyorum arkadaşlar. Hadi bay bay. Arkadaşlar e, bango ek, ba, bando ekip bando ekibi miydi? Neyse o ekibi geliyor e, şu an kutlamaya. O ekip geliyor. Ben gitmek zorundayım. Hadi bay bay. Evet hadi. Hadi bay bay.